ki varsın İyi ki sevmişim seni Hem aldın hem çaldın Helal, helal, Yok istemem diyen gönlüm Köle bile razı şimdi Yanlış yola giden bendim Lütfen dön gel Ben yazdım kadere hüsnü perişanı sonu gelmez yine de bitmez ümitler ama yok sabah çeminiz şanı. sebebi koparılan çiçekler ben yazdım kaderi hüsnü perişanı sonu gelmez yine de bitmez ümitler ama yok sabah çeminiz şanı. Sebebi koparılan çiçekler İyi ki varsın iyi ki sevmişim seni Hem aldın hem çaldın Helal helal ama Yok istemem diyen ne bile razı şimdi Yanlış yola giden bendim Lütfen dön gel Ben yazdım kaderi hüsnü perişanı Sonu gelmez yine de bitemez ümitler ama yoksa bahçemin eski şanı sebebi koparılan çiçekler. Ben yazdım kadere hüsnü, perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yok sabah çemin eski şanı. Sebebi koparılan çiçekler.